Varsa soruları alabiliriz.
Var Selam. Selam, bugünlerde sosyal medyada Hazreti Muaviye aleyhinde bazı iddialar ortaya atıldı. Müsaadenizle bununla ilgili birkaç soru soracaktık size.
Buyurun.
Selam, Hazreti Muaviye hiç hilafet iddiasında bulundu mu?
Hazreti Muaviye radıyallahu teala anh hilafet iddiasında bulundu mu? Asla bulunmadı. Buna dair tek bir rivayet dahi getiremezler. Hazreti Muaviye ben hilafeti istiyorum ya Ali ya da yanındaki kişileri duvar arkasında ben hilafeti istiyorum dediğini hiç kimse kanıtlayamaz.
Peki Selam, Hazreti Muaviye...
Yani rivayet olmadığından ötürü onunla ilgili kelamı da lagavi görüyorum.
Anladım. Selam, Hazreti Muaviye Hazreti Ali aleyhinde söz söyledim ya söylettirdim ya.
Hazreti Muaviye ne minberlerde ne de sokaklarda ne de caddelerde ne de bulunduğu sarayında Hazreti Ali aleyhinde tek bir söz söylemedi, söyletmedi. Hazreti Ali vefat ettiği gün Fevatiha adlı hanımı söylüyor. Vallahi Muaviye'nin ilk defa bu kadar çok ağladığını gördüm. Hazreti Muaviye Hazreti Ali'nin kendisinden daha faziletli olduğunu da biliyordu. Hazreti Muaviye diyordu bana katilleri ver. Benim kabilemden bir lider gitmiş, onun katillerini bana vermeden beyatı gerçekleştirmem. Ve onun kabilesi de çok güçlüydü. Haliyle doğal olarak diyordu bizim hakkımızdır onları öldürmek. Hazreti Ali de diyordu bunu tespit etmek zor. Haliyle onun taifesi ve onun taifesi birbirleri aleyhinde sözler söyledi. Ancak ne Hazreti Ali ne de Hazreti Muaviye birbirlerine karşı bu kadar keskin davranmadılar.
Peki hilafeti Ehl-i Beyt'ten zorla mı aldı Seydam yoksa?
Yani Hazreti Muaviye radıyallahu teala aslında bunu alt zeminli konuşmadan anlaşılmaz. Hazreti Muaviye kendisi zorla almadı. Hazreti Hasan bizzat kendisi getirip Hazreti Muaviye'ye teslim etti. Zira Hazreti Muaviye katilleri istiyordu. Hazreti Ali veremediği gibi çünkü tespit edemiyordu. Hazreti Muaviye Hazreti Hasan'dan da bunu isteyecekti. Hazreti Muaviye diyordu devleti yöneten Hazreti Muaviye hem dini hem de sosyolojik manada meseleyi değerlendiriyor. Yani içtimai manada diyordu ki bizi yöneten suçluyu tespit edebilmeli. Öyle bir gücü yoksa neden o makamdadır? Hazreti Muaviye bunu diyordu. Bundan ötürü diyor katilleri bize verin biz beyat edelim ya da bizi makamlarımızdan azledin. Ondan ötürü Hazreti Hasan geldiği zaman dedi ki ben onları tespit edemiyorum ve Hazreti Muaviye'ye teslim etti.
Peki sen Hazreti Muaviye radıyallahu anh aleyhinde bir nas var mıdır?
Hazreti Muaviye'nin aleyhinde tek bir nas asla yoktur.
Peki Müslim'de geçen şu hadisi nasıl değerlendireceğiz öyleyse? Allah Muaviye'yi doyurmasın hadisini bu çerçevede.
Ya bunu Ebu Hanzala da dile getirmişti. Ben hiçbir zaman Müslümanlarla ilgili konuşmak istemiyorum. Böyle fikri böyle de olsun. Ama hadisle ilgili birisi ulu ortamda bir şey yapıyor ve o çalışmalarını da kaldırmıyorsa biz de bunu söylüyoruz ki gençler bunu duyduğunda yanlış anlamasın. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam bir gün Hazreti Muaviye'yi çağırıyor, yemek yiyor. O da gecikince Allah Resulü aleyhissalatu vesselam diyor la eşbe'allahu Muaviye diyor. Allah Teala onu doyurmasın. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sözleri hangi kabildendir? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki sekiletke ummuke mesela. Anan seni dünyaya getirmeden ölseydin mesela, düşük yapsaydı. Buna benzer hadislere biz hamlediyoruz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam başka bir sahabe için bunu söylediğinde o sahabe için bu beddua olmuyordu. Hadi diyelim bedduadır. Bu hadis bak Müslim'de geçiyor. Müslim'de başka bir hadis daha getireyim. Allahümme fe eyyima mu'minin sebebtuhu, ya Rabbim hangi mümini söversem fec'al lehu zâlike kurbeten ileyk. Bunu kendine yakınlık vesilesi eyle. Bu hadis sebebiyle zaten Hazreti Muaviye için bir duaya dönüşmüş oluyor. Bir beddua değil, bir duaya dönüşmüş oluyor. Peki bu Allah Hazreti Muaviye doğurmaz. Peki bu hadis nerede geliyor? Bu hadis Hazreti Muaviye'nin fazileti bölümünde alimlerimiz getiriyor. Çünkü Allah Resulü'nün bedduası duaya dönüşeceğinden ötürü ondan ötürü orada getiriyor. Adam da bunu ne yapıyor? Google'den tespit edince ya da araştırınca Muaviye'nin aleyhinde orada bir site, nahoş bir site bunu yayınlamış. Ha, böyle bir hadis var, hemen alıp bunu alıyor. Halbuki dedim ya, hadisleri değerlendirince genel muhtevasına hakim olmak gerek. Bundan ötürü bunu kabul etmiyoruz. Şunu da ifade etmek istiyorum. Hazreti Muaviye radıyallahu teala niye katilleri istiyordu? Arap kültüründe birisinin babası öldürüldüğünde en doğal hakkıydı kabile liderinden bu suçluyu tespit etme ya da ona verme hakkı. Hazreti Muaviye, bir tarihçi bunu söylüyor. Diyor ki askeri alan Emevilerin elindeydi. Güç yani silah kanadı ve istihbarat da diyor din de Haşimilerin elindeydi. Yani ikisi temsil ediyordu. Hatta Emeviler Ebu Cehil'in mensup olduğu Mehzumiye kabilesi dahil tüm kabileleri yutacak bir güçteydi. Hem zenginlik olarak hem de güç olarak. Hazreti Osman da Halifeydi ve Emevi kabilesine mensuptu. Hazreti Muaviye ve dahi diğerleri de Hazreti Osman gibi hem halife, Müslümanların liderinin intikamı ortada var, hem de Emevi kabilesinin her ne kadar Müslüman dese bu fitnedir el çekseler de Hazreti Ayşe bunu Emevi değil din adı altında dinin bir halifesi öldürüldü. Hazreti Ayşe bile kendisi kabullenmiyor. Çünkü Arap kültüründe bir liderin intikamı alınmadan durulmaz. Hazreti Ayşe baktı ki alınmıyor, sular durmuyor. Kendisi Hazreti Ebu Talha ve Hazreti Zübeyir, Hazreti Osman'ın gönlünü kırmışlardı ve bundan ötürü onlar dedi ki biz de Osman'ın katilini bulacağız. Hazreti Ayşe'nin peşine düştüler ve o olay, Cemel diyebileceğimiz olay ondan ötürü patlak verdi. Mesele eğer Hazreti Muaviye'yi yaralarsan farkında olmadan Hazreti Ayşe'yi de yaralamış olursun. Millet bu meseleleri göz önünde bulundurmadan direkt saldırıyorlar. Yahu düşün, yahu düşün. Alimlerimiz diyor siz Muaviye'ye saldırdığınızda ya da bunun kapısını araladığınızda göz başka bir yere, birileri sizi başka bir yere çekmeye çalışıyor. Hazreti Ayşe'nin onurunu, ki İmam Nevevi diyor Ayşe'nin onurunu konuşan diyor kafir olmuştur diyor. Kafir olmuştur diyor çünkü direkt ayete teşebbüs var. Ayet onu temize çıkarmıştır. Haliyle farkında olmadan fevallahi ve billahi ve tillahi bizi farklı bir yere çekiyor. Hazreti Muaviye de Hazreti Ali'ye diyor. Onu azlettiğinde diyor ki bizim katilimizi ver. Osman. Çünkü Hazreti Osman Emevi kabilesinin lideriydi. Hem dini olarak hem diğer açıdan. Hazreti Muaviye de teslim olmadı. Hazreti Ali de dedi ki ben nasıl sana vereyim? Farklı ülkelerde meçhul adamlar. Hazreti Muaviye bunun peşini bırakmadı. Ve Hazreti Muaviye Şam'da çok kuvvetliydi. Hazreti Hasan da başa gelince dedi ki ben tespit edemiyorum. Olduğu gibi hilafeti Hazreti Muaviye'ye devretti. Ancak Hazreti Muaviye ben alıyorum, ben istiyorum iddiası hiçbir zaman olmadı. Hiçbir zaman olmadı. Ve Hazreti Ayşe ile Hazreti Muaviye'nin katili istemesi aynı kabildendir. Birileri Hazreti Ayşe annemizdir, ona göz kapatalım, Hazreti Muaviye'yi yıpratalım düşüncesinde olursa bunu kabul etmiyoruz. Sen öyle yaparsan birisi de der ki Hazreti Ayşe de aynı şeyi yapmış, o zaman onu da yarın der ve Allah muhafaza ve ezvacuhum ummahatuhum ayeti kerimesine de halel gelmiş olacak ve ifk olayıyla temyize çıkarılmış Ayşe annemiz de orada itham edilmiş olacak. Böylece imani bir meseledir. Ondan ötürü diyoruz ki Hazreti Muaviye aleyhinde tek bir hadis yok. Hatta Allah Resulü diyor ya Rabbim hidayete erdir, onunla insanları hidayete erdir diye rivayeti Ahmed bin Hanbel'de geçiyor. Ya Rabbim sen onu ıslah et.
Diye rivayeti de Ahmed bin Hanbel'de geçiyor. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın vahiy katipliğini yapmış. Allah Resulüne vahiy katipliğini yapmış ve bu vahiy katipliği sebebiyle bize gelmiş bazı sayfaları yine reddetmiş olmuş olacağız. Farkında olmadan aslında Kur'an'a da halel getirmiş oluyoruz. İlmi bir çerçevede bu meseleler tahlil edildiğinde aslında hepimiz haddimizi bilecek bir derecede göreceğiz inşallah. Ancak eğer haddimizi bilmez, önümüze gelen her pasaj cümleleri göz önünde bulundurup bir tahlil yapıp ya da saldırı yaparsak Allah muhafaza yere de pis çakılır. Hatta bir çoban bile bir iki doğru bilgiyle bizi böyle yerle bir eder. Ondan ötürü hak hiçbir zaman batıl karşısında tokat yememiş. Bu konuda asla buna teşebbüs edenler unutmamalıdır. Akıbetleri de güzel olmayacak. Yani bu dinin bir tehdididir. Yani din fikirlerini elbet bir gün çökertecek yani. Bundan kaçış yoktur. Bitti mi sorular? Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Tüm hocalarımı, kardeşlerimi, ilim ehlini Allah'a emanet ediyor. Allah Teala cümlemize, bize ve dahi tüm ilim talebelerine güzel bir ilim, cami bir ilim nasip eyleye. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.